Çin'de Amerika'ya diyor ki o mesajı vermek istiyor diplomasi dilinde. Senin garantör olduğun ülkenin sınırını geçtim.
Günlerdir endişe ile beklenen ihtimal gerçekleşti.
Hadi gel koru diyor.
Rusya-Ukrayna Savaşı, 24 Şubat 2022 itibariyle.
Koruyabiliyorsan koru diyor. Çünkü Amerika şu ana kadar yaptığı ve söz verdiği hiçbir ülkenin arkasında durmamış. Nasıl Suriye'de PKK'yı kullandı, YPG'yi kullandı, arkasında durmadı. Bu yanda Afganistan'da birilerini kullandı, durmadı. Şu ana kadar Amerika kime demişse ben arkasındayım, arkandayım, işini halletmiş. Orayı sömürdükten sonra, işi bittikten sonra artık elde edeceği bir şey yokken terk edip gitmiş ve yalnız bırakmış. Yani çoğu ülkede ayaklanmalar oldu. O Arap Baharı'nda kullandığı ajanların çoğu Afganistan'da bile binlerce ajanı uçaklardan düştüğünü, uçaklara bindirmediğini, havaalanında terk ettiğini, çoluk çocuk Taliban'ın, terör Taliban grubunun eline attığını gördük. Amerika kimi kullanıyorsa en sonunda bunları atıyor bu şekilde kullanıp bir kağıt gibi buruşturup kenara atıyor. Onun için Amerika'ya güvenemiyoruz. Amerika'ya güvenmez diye de düşüyoruz notumuzu. Ama Rusya bu coğrafyada söz sahibi olmak istiyor. Eski SSCB'nin topraklarını istiyor. Hatta geçen açıklamasında Batum'dan bahsetti, Gürcistan'dan ve topraklarımızı geri alacağız dedi. Hatta Artvin falan da olur mu diye konuşmasında analizler yapılıyor. Yani Rusya çok büyük oynuyor. Dünyanın haritasını, sınırlarını, ülke sınırlarını yeniden mi çiziyor? Bunları zamanla göreceğiz. Ama Rusya dünyaya bir mesaj veriyor. Ben buradayım. Ben hala aynı Rusya'yım. Aynı ülkeyim. Kimse benden ayrılsa bile o ülkeler bana bağlıdır diyor. Çünkü Azerbaycan Cumhurbaşkanı da gitti Rusya'ya bir ittifak imzalama yaptı. Yani bunlar hep bir bir geliyor. Macron geldi. Efendim İran gitti. Bütün ülkeleri sesledi. Putin bunun hazırlıklarını yaptı ve öyle girdi Ukrayna'ya. Ve Ukrayna'da dediğim gibi aslında bir Finlandiya projesi düşünülüyordu. Finlandiya projesi nedir? Finlandiya da aynı NATO ile ilgiliydi. Finlandiya'nın sivil yönetim, siyasiler NATO'ya bağlı, askerler NATO'ya bağlı değil. Aslında Ukrayna'da bu şekilde bir proje hayata geçirilebilirdi. Maalesef o da olmadı. En son Rusya kendini dinlemeyen Ukrayna yöneticilerine, Cumhurbaşkanına ve özellikle bunu kışkırtan Amerika ile İngiltere'ye bir ders mesaj vermek adına Ukrayna'ya girdi ve Ukrayna'da şu anda acı, gözyaşı, feryat var. Allah onlara da yardım etsin diyoruz.